Merhaba, nasılsınız? Günaydın diye bağırmak istiyorum çünkü bugün pazartesi ve bizim sendromumuz yok. Maalesef güle güle sendrom. Bakın bugün size sevgiden bahsedeceğim. Sevgi neydi? Sevgi emekti diye bir alıntı yapabilirim Cengiz Aytmatov'dan. Sevgi panzehir olarak kullanılabilir mi? Efendim? Bir gün bir yeni gelin kaynanasından çok şikayet eder. Çok fazla dırdır ediyordur, onu çok fazla bunaltıyordur ve çok fazla baskı altına alıyordur ve gelin bundan kurtulmak istiyordur. Ne yapmam gerekir? Bir doktora gider. Der ki ben kaynanamı öldürmek istiyorum. O da der ki ben sana bir zehir veriyorum. Ama bu zehiri kaynanana verirken ona nasılsın, iyi misin, güler yüzlü ol ve halini hatırını sor. Sevgi sözcükleri kullan diyor. Peki ne kadar kullanacağım? 40 gün. 40 gün kullanıyor. 40. gün sonra bir bakıyor kaynanası daha semiz olmuş, daha sağlıklı olmuş ve araları düzelmiş. Ya doktor bey siz bana ne yaptınız diyor. O diyor ki sana sevgi panzehirini verdim ve sen her gün kayınvalideni sevmeye başladın diyor. Duydunuz mu? Sevgiyi panzehir olarak bile kullanabilmişler. Gelin biz de hayatımıza sevgiyi ekelim ve problemlerimizden kurtulmaya çalışalım. Sevgi belki de gerçekten her kapıyı açabilir. Görüşmek üzere.